Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç, bugün pazar. dört saat sonra Asya tarafında başlayacak seans açılışlarıyla birlikte F X tarafında hareketlilik başlayacak ve yarın saat on itibariyle de Avrupa tarafındaki açılacak olan piyasa ile birlikte volatilitenin artmasını bekliyoruz. Şimdi kanalımda ben sizlere ara ara burada oluşan fırsatları sizlere canlı grafik üzerinden anlatarak paylaşıyorum. Bugünkü fırsatlardan birisi Bitcoin arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz otuz bin seviyesini gördükten sonra otuz bin sekiz yüz seviyesini, zirvesini gördükten sonra Bitcoin'de bir e, geri çekilme yaşandı ve bu bölgenin e, zaten geri çekilmeye müsait bir bölge olduğunu da sizlere belirtmiştim. otuz bir bin üzerinde bir kapanış gelmediği müddetçe e, Bitcoin'de daha yukarılardaki gelebilecek hedef seviyeler için e, bunun e, bir müddet, bir süre için gayet zor olduğunu belirtmiştim. Ve otuz bin seviyesini, e, otuz bin sekiz yüz seviyesini geçemediğinden sebep e, fiyatlanma yirmi altı bin seviyelerine doğru getirdi. Şimdi burada yirmi beş bin beklentim vardı bu bölgelerde fiyatlanma oluşturduğunda yirmi dokuz bin seviyelerinde. Bu fiyatlamaya baktığımızda zaten hala hazırda bir yirmi altı, yirmi beş bin dokuz yüz yani yirmi altı bin seviyesini test etmiş. Şimdi burada kısa da e, oluşan bir fırsat var. Bunu dilerseniz e, kaldıraçlı platformdan deneyebilir. Dilerseniz de normal bir şekilde işlem alıp yüzde beşlik, yüzde sekizlik bir e, fırsat olarak kendi adınıza değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafına baktığımızda bakın burada bir oluşan e, formasyonun e, oluşumunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ancak şimdi birçok kişi e, burada yirmi altı bin beş yüz seksen seviyesinin e, kırılımını bir onay için kendi e, analizleri doğrultusunda bekliyorlardır. Ancak burada net olan bazı oluşumlar var. E, bunu bir eğitim mahiyetinde de yatırım tavsiyesi olmadan sizlere söylüyorum. Şimdi çizgi grafiğine geçtiğimizde gündelik bazda şu bölgedeki direnç noktalarından, destek noktalarından geçen bir çizginin varlığını görebiliyoruz. Aslında piyasadaki en önemli oluşum bu. Hani her zaman diyoruz ya, e, kırılımı takip etmemiz gerekiyor. Fiyat altında ve fiyat üstünde oluşan mumlar. Tabii ki bunlar da önemli. Ama burada önemli olan e, şu an e, grafiğin ne tarafında olduğu, desteğin, direncin ne tarafında olduğuna yönelik bir analiz. Buradaki oluşuma baktığımızda şu sarı bölgenin e, geçmiş olduğu alanlardaki desteklerin kırıldığını ve Bitcoin'in bu bölge altında bir negatif fiyatlanmaya girdiğini görebiliyoruz. Hemen e, mum grafiğine geçelim.
Ve burada bakın bir önceki e, görmüş olduğu destek seviyesi üzerinde e, biraz zor da olsa tutunmaya çalışıyor. Ancak şuradaki fitille birlikte bu bölge biraz daha zayıflatılmış. Şimdi e, ben bu analiz doğrultusunda önümüzdeki günlerde veya da saatlerde diyelim, fazla bir e, süre vermiyorum bunun için. E, önümüzdeki günlerde e, bu bölgenin de kırılmasıyla birlikte yirmi beş bin seviyelerine doğru Bitcoin'de bir e, düşüş bekliyorum. Bu da yine belirtmiş olduğum gibi yüzde beşlik yedilik e, bir kar e, sizlere sunacaktır. Platformlu işlemlerdeki yapılan olaylarda tabii ki ta-, sizin tercihinize kalmış bir durum. Bununla birlikte sadece sağlamamızı bununla yapmıyoruz tabii. Biliyorsunuz hemen şu yirmi sekiz bin itibariyle oluşan fiyatlanmada negatif bir oluşum R S I tarafında gerçekleşmiştir ve bununla birlikte şimdi R S I tarafında da bir düzeltme ve indikatörde bir rahatlamaya yönelik bir fiyatlamanın artık oluştuğunu görebiliyoruz. Şimdi bir diğer yanda bunun e, korelasyon tarafından onayına baktığımızda U S D Tether grafiğinde de baktığımız zaman şu üst bölgeden alt bölgeye gelen e, beyaz çizgideki direnç çizgisinin kırıldığını ve U S D Tether'ın burada bu bölge üzerinde fiyatlanmaya girdiğini görebiliyoruz. Burada da yine önemli bir e, direnç alanı yüzde sekiz nokta yirmi iki seviyesinin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çizgi grafiğe baktığımızda da yüzde yedi nokta doksan dört. Yani burada e, fiyatlanma aynı e, Bitcoin'de yapmış olduğu gibi bir spike atıp e, üst bölgelere kapanışı hemen yüzde yedi nokta doksanlık bir seviyede de kapatıp yeniden negatife dönebilir veya da bu bölge üzerine de gönderebilir. Bunu o günkü şartlarda değerlendirmemize tabii ki yine bir fayda olacaktır. Ancak hali hazırda oluşmuş grafikteki yönün e, U S D Tether'da yukarı yönlü olduğunu ve kripto Bitcoin varlıklarda e, aşağı yönlü olduğunu sizlere hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. E, biliyorsunuz e, bu gece itibariyle yeni haftanın ilk iş günü olacak diye de sizlere belirtmiştim. Ee, özellikle geçtiğimiz haftada önümüzde olan bir fırsat ürün vardı e, doğalgaz tarafında. Doğalgaz e, tarafındaki işlemlerimizi iki, iki dolar on seviyesi itibariyle açmıştık fonlar bazında ve önümüzdeki işlemlerin üç dolar olduğuna yönelik ben e, sizlere paylaşımlarda bulunmuştum. Ve haftanın son işlem gününde iki nokta yetmiş beş seviyesinden e, zirveyi görerek, e, Mayıs ayının zirvesini görerek fiyatta bir e, negatif çirkin bir mum oluşturdu. Ancak burada önemli olan bir durum var. iki elli seviyesi üzerinde fiyatlanmanın devam ettiğini ve önümüzdeki günlerde de doğalgaz tarafında üç dolar beklentimin hala olduğunu sizlere e, yeniden hatırlatmak istedim. Altın tarafında da biliyorsunuz özellikle şu bölgelerdeyken geçmiş analiz videolarında altında bir düşüşün gelmesi gerektiğini ve beklentimin bu yönlere yönelik olduğunu söylemiştim. Ve altın iki bin yetmiş seviyesini, iki bin seksen seviyesini test ettikten sonra yeniden zirveden bir e, hızlı bir şekilde düşüş yaşayıp iki bin kırklı seviyelere doğru fiyatlanmayı bin dokuz yüz elli beşli seviyelere doğru getirdi. Şimdi altın tarafında da negatif bir yönde olduğumuz için e, önümüzdeki günlerde bin dokuz yüz on bin dokuz yüz yirmili seviyelere doğru bir geri çekilme beklentim var ki o dönemde de yine bin dokuz yüz on bin dokuz yüz yirmi seviyelerine doğru bir düşüşün gelebileceğini e, sizlere söylemiştim. bin dokuz yüz elli beşten aldığı bir tepkiyle bin dokuz yüz seksen seviyesini bir test etti. Bu bölge altında kaldığı müddetçe bin dokuz yüz seviyeler beklentim içerisinde olacaktır. Şu an için o bölgelerde tabii ki gelişigüzel bir alım yapmayacağım. Bunun için yeniden bir değerlendirmeye koyacağım. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte aşağı, alt bölgelerde bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz altmış seviyelerde yeniden gündeme gelebilir. Artık altın tarafında da kademeli yavaş yavaş yükseliş dönemlerinin geldiğini söyleyebilirim. Özellikle Haziran, Haziran ayındaki Amerikan ekonomisinin temerrüte düşme politikası yüzünden e, önce bir aşağı doğru silkeleme yapıp daha sonradan altın üst bölgelere doğru gönderme gibi bir niyetleri olabilir. Bu bölgelerde biraz dikkatli olmakta fayda var. E, hafta içi yeniden bununla ilgili sizlere bir analiz videosu sunup hazırlamaya çalışacağım. Şimdi dolar endeksi e, bununla birlikte tabii ki o da önem arz ediyor. Euro doların ters korelasyon tablosu olarak kullanabiliriz onu. yüz seviyesi üzerinde ve altında dolar endeksinin e, net bir şekilde yorumlanabileceğini daha önceki video analizlerde de sizlere belirtmiştim ben. Ve yüz bin seviyesinin altında bir kırılım gerçekleşmediği için buradaki destekten aldığı e, tepkiyle birlikte yüz üç beş yüz seviyelerine doğru bir yükseliş getirdi. Buradaki zirvede yüz beş doksan bir seviyesi, yani kabaca yüz beş seviyesi ya da şu sarı bölgenin e, bölgesi, şu sarı çizginin e, bölgesi değerlendirilebilir. E, o bağlamda Euro dolarda da e, negatif bir görüntü olduğunu hatırlatmakta fayda var. Buradaki fiyatlanma bir sıfır beşli seviyelere doğru gelebilir. bir sıfır beşli seviyelere geldikten itibaren alım yönlü güzel fırsatlar sunabileceğini e, söyleyebilirim. O gün şartlarında ve o günkü oluşumlarda da Euro dolarında değerlendirilmesinde fayda olacaktır. E, Platin Palladium'a da hızlı bir şekilde göz atalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Platini biliyorsunuz şu seviyeye doğru yaklaştıktan itibaren artık bu bölgelerden biraz korkmamız gerektiğini, satışın bir geri düzeltmenin gelebileceğini belirtmiştim ve tam e, o bölge ufak bir fark kala e, bir düzeltmeye girdi, bir satışa girdi. bin otuz yedi seviyelerine doğru bir geri çekilme yaşandı. Burada bin dokuz yüz doksan seviyelerine, binli seviyelere doğru da gelebilir. Panik yapacak bir durum yok. Buradaki işlemlerimiz fonlardan, e, platin, paladyum fonlarında almış olduğumuz işlemleri taşıyordum ben. E, bir kısmının karını realize ettik. Bir kısmıyla da <clears throat> Hala işlemlere devam ediyoruz. Binli seviyelere doğru bir geri çekilme olursa bu bölgede bir alım için yeniden ekleme yapmayı düşünüyorum. Dolayısıyla burada da bir bozulmanın olmadığını, e, önümüzdeki hafta buradaki grafiklerde de daha net bazı oluşumların oluşacağını söyleyebilirim. Orta uzun vade tabii ki platin paladyumun, e, özellikle platinin yolu çok açık bir şekilde devam edecektir. E, paladyum tarafında da <coughs> e, benzer bir oluşum vardı. Burada bin altı yüzlü seviyelerden itibaren bir e, geri çekilme ihtimalinin olduğunu söylemiştim ve hızlı bir şekilde fiyatlanma alt bölgeye doğru e, satışa evrildi. bin beş yüzlü seviyeler, yani bin beş yüzlü seviyelerden bir toparlanma ihtimali var diyordum. Bu bölgenin ufak bir altına sarktı fiyatlanma. Ancak burada da yine panik yaratacak bir durum yok. bin dört yüz onlu seviyeler ve onun altında bin üç yüz altmış üçlü seviyenin güçlü bir e, destek bölgesi olarak çalıştığını söyleyebilirim. Fiyatlanmayı da tabii yine buna göre e, takip edeceğiz. Özellikle burada bin altı yüz otuzlu seviyelerin kırılmasıyla birlikte e, paladyum tarafında da daha güçlü e, oluşumlar önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. E, halihazırda zaten orta uzun vadede düşen bir trend çizgisi kırıldı. E, altında da biliyorsunuz böyle bir oluşum vardı. Özellikle e, geçmiş dönemlerde bir referansını aldığımızda iki bin on bir zirvesinden gelen e, iki bin, özür diliyorum, e, iki bin yirmi iki Mart ayının zirvesinden e, aynen e, Eylül'ün iki bin yirmi iki zirvesi ya da bunun biraz daha geçmişe gidelim. <coughs> iki bin on birin zirvesinden e, iki bin on beşin e, dibine doğru gelen bir e, trend, trend çizgisi kırıldıktan sonra altında da benzer bir yükselişler başlamıştı. Emtia tarafındaki e, hareketleri biraz ağır oluyor ama e, sağlam oluyor genelde. Yani burada benzer bir paladyumun geçmişiyle, altının geçmişiyle kıyaslanabilecek bir paladyum grafiğini bu şekilde yorumlayabiliriz. Kafanızda oturması, canlanması için söylüyorum. Bunun değerlendirilmesi de bu şekilde yapılabilir.